İyi akşamlar sevgili futbol severler. Fenerbahçe 10 resmi maçta 10 galibiyetle sezona girdi. Antalyaspor karşısında 2-2'ye yakalanan Sarı lacivertli takım Szymański'nin 80. dakikada attığı golle 3 puan hanesine yazdırdı ve Nordsjælland karşılaşması öncesi Konferans Ligi'ndeki grup maçlarındaki ilk maçı öncesi Perşembe akşamı oynanacak karşılaşma önemli bir 3 puanı hanesine yazdırdı. Önce Galatasaray maçı 4-2, arkasından Fenerbahçe 3-2 gollü, keyifli. Futbol açısından hem Samsunspor için söylemiştik hocam, bugün Antalya'nın oyununda herhalde tebrik etmek lazım. Açık futbol, güzel giden gelen bir karşılaşma ama biraz önce gelirken yayına söyledim ya, dediğiniz gibi hakikaten ligin abileri gibi duruyor bu sene 3 büyükler. Yani Antalyaspor elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştı. Belki de en iyisini yaptı. Yani %90'la oynadı ama puana yetmedi. Neler söyleyeceksiniz Fenerbahçe Antalyaspor mücadelesi için?
Özellikle çok klasiktir biliyorsun. Milli maçlar dönüşlerinde büyük takımlar sıkıntı yaşayabilir diye. Aslında her seferinde de aynı şeyi konuşabiliyoruz aslında. Galatasaray sezondaki ilk gollerini yedi. İlk golünü ve gollerini yedi. Aynı şekilde Fenerbahçe çok pozisyon vermeyen bir takımken rakibe alan bıraktı. Tabii senin de söylediğin gibi iki tane rakip, biri Samsun, biri Antalya. Özellikle Antalyaspor takımının bu 15 günlük süredeki transfer politikalarını ki bu maça gelmeden önce bayağı bir transfer yapmışlar.
Hı hı.
Bayağıdır da Nuri Hoca ile çalıştıkları için de belli bir oyun formatları var. Şöyle, şimdi çok yoğun bir maç trafiğine giriyor Galatasaray, Fenerbahçe. Girmişti daha doğrusu. Bir es aldılar. Hani milli maç arası ama yine de seyahatler falan oldu. Hem izin, milli takım diyelim Fred yok, izin yaptı. Icardi yok, izin yaptı. Ve fikstüre de baktılar ya içeride biz 50 bin kişi de yeneriz. Bu böyle. Diğer tarafta da hem Samsunspor hem Antalyaspor nasıl Boluspor Rıdvan olarak ben bir Fener maçı olsa da Galatasaray maçı olsa da Beşiktaş maçı olsa da hazırlanırım. Rakipler de böyle hazırlanıyor. Şimdi oyunun sonuna kadar bırakmıyor.
Motive oluyor. Evet.
Dün Samsun bırakmadı. 3-0'dan 3-2'ye geldi. Bugün Antalyaspor takımı öne geçti, geriye düştü, yakaladı.
Hatta 3-2 iken şimdi 90 artıda değil mi? Bursa bir tane daha vurdu.
Evet.
Livakovic çıkardı.
Evet. Tabii ki Livakovic dediysen hemen aklıma geleyim. Ya ben nereye geldim diyordur ya. 50 bin seyirci de. Ya, Türkiye Ligi'nde her takım böyle mi diyordur şimdi.
Değil mi? İlk maçında böyle.
Şöyle hayal ediyor. Geldi şu an evet iyi bir kadromuz var. 15 tane falan şut attılar mı kaleye? Vardır.
Hemen bakalım.
15 kesin vardır da.
Hemen bakıyorum hocam.
Ya
İstatistikler. Tam 15 biliyor musun?
15.
17'ye 15.
Evet.
Fenerbahçe 17, Antalya 15.
Şimdi bu arada Dünya Kupası'nda bu kadar ceza sahasına giren rakip de görmemiştir o. Penaltılar dışında.
Performansında mesela gollerde hata arayabilirler ikinci gol için. Ama o şimdi televizyonda başka bir şey gözüküyor.
Yakın köşe.
Mermidir o top. Top şiddetli gider. İyi oynadı ilk maçını. Ve hakikaten de ilginçtir. Fenerbahçe böyle bir kaleci alıyor. Tamam doğru, İrfan Can formdayken böyle eleştiri olmuş. Her antrenör bununla başlar. Antalyaspor takımından niye başladık? Hakikaten de evet uçurum oluyor ama böyle Antalya'nın gibi biraz daha ileriye doğru oynayan takım olduğu zaman heyecanımız olsun. Çünkü ben yine söylüyorum, hiçbir bilgim yok, hiçbir belgem yok. Sadece sezgilerimle önümüzdeki yılları playoff'u gözüküyor. Bu uçurumdan dolayı. Yani büyükler, orta ölçekliler az, bir de vasatlar var. Ekonomik ve takım olarak. Zaten sürekli iddia ettiğim gibi kendi aralarında maç kaybederler. Bir iki tane de bir Adana Demirspor, Trabzon.
Adana, Trabzon.
Orada belki puan kaybederler diye düşünüyorum. Böyle bir uçurum ben hiç görmemiştim. Oradan da Fenerbahçe'ye gelecek olursak, geçen yıl Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki tek fark buydu. Hani Jesus şöyle oynattı, risk aldı, yok Okan Hoca böyle oynattı değildi. En büyük fark,
İki derbi.
şimdi iki derbiye gidersek iki maç beraber ise Fener şampiyon olur. Hayır, orada bir kalite farkı var. Yani skor üretecek kalite farkı var. Gol anlamında, morallenme anlamında veyahut da kalecinin anlamında. Şimdi kalede Altay varken, evet Manchester United'a gitti. Şimdi savunmada taraftar da rahat. Bizim iyi kalecimiz var diyor muyuz? Galatasaray gibi düşünebiliyor mu? Düşünebiliyor. İki gol yemesine rağmen ikisi de. Santrafor'a gelince Enner Valencia ıslanıyordu. İyi oyuncu mu? İyi oyuncuydu.
30 gol.
5-6 forvet vardı. Bir tane oyuncu aldı. Ligimizin formatına uygun bir hedef santrafor aldı.
Evet.
Ve Fenerbahçe'de Vedat Muriç bir ara geldi. Ki Dzeko çok daha kaliteli bir oyuncu. Ve Dzeko ile Icardi'nin bir yarışı var. Aboubakar da buradan geliyor. Diğer oyuncular da kaliteyi arttırdı Fenerbahçe. Şimdi 0-0 giden maçı Antalya'da 90 artılarda Gomis'in kalitesiyle gelip 1-0 öne geçer. Sonra yine kötü oynarken bir daha atar Galatasaray. Kötü oynarken kazanıyordu Galatasaray.
Evet, evet.
Fenerbahçe kötü oynadı, Giresun'da puan kaybetti. Fenerbahçe kötü oynadı, Anadolu'da puan kaybetti gibi gibi aklıma gelmedi.
Düşme hattındakilere
Evet, derbiyi kaybedersin.
İstanbul'a kaybetti.
Ama 3-3 berabere kaldı değil mi İstanbulspor'da içeride?
Öyle yani puan kaybetti.
Evet, içeride. Şimdi bugün iyi oynamadı değil mi Fenerbahçe? Oynamadı. Ama Dzeko var.
Tabii.
Ama Dzeko var. Galatasaray dün Kerem var.
İrfan Can var.
Icardi var. Hakim Ziyech geldi. Geçen yıla gelecek olsak Icardi'nin müthiş bir formu. Etrafında Kerem çok gelişmişti.
Mertens.
Şimdi Fenerbahçe'ye baktığımız zaman hatırlayalım. Bütün Fenerbahçelerin bir numara transferi kimdir? Tartışmasız.
Dzeko.
Hayır, Tadiç'ti.
Ha, Tadic tabii, doğru.
Uzak ara.
Benim Szymański bu arada.
Bak.
<laughs>
Ay bak. Ne oldu? Kötü oynamıyor. Şimdi herkes formdan düşüyor diyebilir. Hayır, diğer oyuncular yavaş yavaş kendini buluyor. Fenerbahçe'nin tartışmasız Tadiç'ten önce bir numaralı silahı Dzeko'dur. Galatasaray'ın da iki tane farklı santrforu var. Icardi'dir. Ben o oyuncunun sadece gol anlamında değil, oyun içerisinde çok katkı sağlayan bir lider oyuncu görüyorum.
Yok ya.
Tadiç lider yaptılar. Evet, çok şey bir oyuncu. Ben de çok beğeniyorum ayrıca oyunculuğunu. Eli hareketli, takımı motive etmeye çalışıyor. Fakat elsiz kolsuz takım lideri Dzeko.
Ankara'da da pası attı goller.
Tabii. Tartışmasız. Bugün 86 doğumlu bir oyuncudan bahsediyoruz. Sürekli gol atan bir oyuncudan bahsediyoruz.
Asist yapan.
Hiçbir kulüpte problem yaşamayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Bugün de 97. dakika bittiğinde hatta 90'larda dahi pozisyon aramak isteyen bir Dzeko'dan orta sahaya kadar gelip top alıp takımını çıkaran bir oyuncudan bahsediyoruz. Ha diğer oyuncular kötü mü? Değil. İşte Fenerbahçe bugün Ankara'da da bölüm bölüm Ankaragücü maçında, hatta Gaziantepspor son bölümde iyi oynamadı. Geçen sene 2-2 bitiyordu, bu sene 2-1 kazanıyor. Geçen sene işte 2-2 bitiriyordu, 3-3 bitiriyordu. Şimdi 3-2 bitiriyor. Son dakika kaleci tutuyor diyelim. Bu da kaliteli oyuncuların büyük kulüpler için ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Evet. 10. yılına girmiş büyük bir camia ama bakıyoruz stat full. Ahmet Ercanlar iyi bir Fenerbahçelidir ve sürekli okurum da kendisini. Çok güzel bir şey yazmış galiba dün veya bugün. Gerçekten tribünler büyük kulüplerimizin imkanı varsa, ki kendisi yapan tek kulüptür Fenerbahçe. Tribünleri biraz büyütebiliyorlarsa Kadıköy'ün yeri güzeldir. Yani oranın stadıdır. Şöyle bir 10 bin daha arttırmaları lazım çünkü dolacaktır, görüyoruz. Oyuncu tribünü çeker.
Getiriyor.
Takım da iyi gidince yani Fenerbahçelilerin bu yıl en çok cebine koyması gereken şey geçen seneden farkı iyi oynamadığı maçı da kazanabilecek potansiyelde oyuncular var.
Başka türlü 10'da 10 olmaz ki zaten hocam. Bir yerde kaza yaşarsın.
Bugünkü problem şuydu. İnanılmaz derecede panik halindeydi. Çabuk oynama hata getirdi. Hırslı oynama ki orta sahaya baktığımız zaman Zayt olsun, Fred olsun, diğeri de sağ içte kim oynadı? İkilinin önünde Szymański oynadı.
Szymański.
Bunlar aslında pasör oyunculardır. Hatta maçın başında da İrfan da girdiği için pas yapabilirler. Tam tersi yürekli pas yapan Antalya oldu.
Tabii bu heyecan önemlidir, arzu önemlidir, hırs önemlidir, inanç önemlidir. Tecrübeyi kattığınız zaman fakat sakinliğinizi bırakmayacaksınız. Kim sakindi bugün?
Dzeko,
Dzeko sakindi. Hiç. Oyunun içinde kaldı. Biz maçı çeviririz dedi. Topu aldı, getirdi penaltı noktasına koydu.
İrfan'a geldi.
Bazen bir oyuncular çok oyunculardır. Şimdi yıllardır futbol matematik değildir derim ama hep böyle konuşulur. Şu numara, bu numara öyle kolay değildir futbol oyunu. Haydi üçlüye dönün. O kadar üçlüye dönecek. Öyle bir şey yok futbolda. Antrenman var, tekrar var, yetenek var, oyuncuya göre sistem var.
Ezber var.
Fenerbahçe güçlü bir kadro yaptı. Galatasaray'ın geçen seneki Fenerbahçe'ye göre olan avantajını kapattı. Onu net söyleyeyim size.
Evet, dengeledi.
Dengeledi. Tabii ki hani bir 6 numara konusu oldu ya, aslında bu da önemli bir konu. Sebebi de şu, orada müsaade edersen anlatayım.
Lütfen hocam. Buyurun.
Şimdi bir kulüp olur. Şimdi Fenerbahçe kulübü, Galatasaray kulübü, Beşiktaş kulübü planlama yapar. Beşiktaş planlamasını Abubakar, Koli falan gibi oyuncularla, Hacı Ahmetoviç'le falan devre arasında hemen hemen planlamasını yapmıştı. Fakat Fenerbahçe bir anda düşünebiliyor musunuz ya?
7.
Şuradaki 1, 2, 3, 4, 5 oyuncunuz Kadıköy'e geçen sene uğramamışlar.
Ya artı 2 tane de geride var.
Deplasmana da gelmemişler.
Tabii.
Yani uğramamışlar. Kolay bir şey değil. Yeni bir takımsınız. Ama hep söylerim. Mesela Galatasaray 13. oldu Fatih Hoca'nın döneminde kadrosu geleceğe yatırım bir kadrosuydu. Lige erken hamle attı. Daha önce Gerets'in döneminde de aynı şekilde şampiyon oldu ama bir yıl sonra düşüş gösterdi. Fenerbahçe 87'de ben geldiğim zaman çok kötü bir sezon geçirdik. 88'de her yıl, bugün de çok sirkülasyon oldu bu yıl ama geçen yılkinden farklı bu kez 88-89'da Sakarya'dan Aykut gel, Oğuz gel, Turan gel, Toni Schumacher gel, Hakan gel, Taygun gel, Nezih abi var zaten gibi böyle üst düzey Hasan Vezir yetmedi dedik ki Hasan Vezir de alalım dediler.
Evet. Evet, evet.
Sonuçta Fenerbahçe takımı da güçlü bir takım oldu.
11'de 7 hocam.
Şimdi 5 forvet olmasına rağmen Ali Bey ve yönetim teknik direktörle görüşler, dediler ki biz nasıl bir oyuncularız? Bakın Dzeko gibi bir oyuncu var. Faydalanımız tamam. Kim hayır der? İsmail Kartal'ın deme şansı var mı? Yok.
Yok.
Kim Tadic'e hayır der?
Kimsenin Ajax'ın iyi.
Kimse yok. Kim Szymański'ye hayır der? Bakın şu, yine söylüyorum, %50'siyle oynadığını söyleyelim. Ne dedim? Büyük yıldız diyorsunuz ya. Daha değil. Adayı.
Hı hı.
Szymański adayı. Büyük yıldızlar Icardi gibi oyuncular, Dzeko gibi oyuncular. Biraz sonra istatistiklerini koyacağız zaten. Herkes de bildiği istatistiği. Şimdi planlarken şurada hata yaptı Fenerbahçe.
Ve okuyorum da bu 6 numara krizi çıktı ya. Bu maç 2-2 bitse Ali Bey'e bu ne 6 numara girecekti.
Oraya değil mi?
Şimdi öyle değildir bu işler. Fenerbahçe Spor Kulübü'nde buluşulur. Aziz Bey olur, Ali Bey olur, Dursun Bey olur, Erdem Bey olur, otururlar. Ahmet Nur Çebi Bey olur, Emre olur. Koca da otururlar. Biz ne istiyoruz? Şuraya plan bunu istiyoruz. Burada bu oyuncular bunu istiyoruz. Biliyorum ki, görüyorum ki daha doğrusu, bilmek biraz abartılı olur. İkili oynayacağım ben. Szymański'yi de önde kullanacağım dönüşüm Tadiç'te dedi hoca. Böyle oynayacağım dedi. Bunun için dedi benim elimdeki Arao, benim elimdeki Fred, Crespo yeterli değil dedi. Buna saygı duyacak mıyız?
Tabii, hocanın kararı.
Fenerbahçe Kulübü de duydu. Hani Zayt ara kullanabilirim dedi. Gitmesin dedi. Bu ara bir ay gelmedi Zayt tabii. Kulüp aradı falan.
Evet, evet.
Ne yaptı? Buraya bir tane oyuncuyla ben hani merkezde pardon iki oyuncuyla oynayacağım için dedi. İki oyuncu alalım dedi. Bunlardan biri Fred'ti, biri Ndombele'ydi belki. Doğru mu?
Evet.
Buradaki oyuncuyla ilgili ben kadromu idare eden derken tek ön orta saha Arao'yu gönderdi. Crespo'dan da vazgeçti. İşte fakat lig Antep maçından önce bunu oynarken verim alamadığını görünce Antep maçında da dahil ikili oynadı.
Değil mi? İsmail Fred oynadı.
İsmail'le Crespo başlamıştı galiba.
Resmen.
Döndü hoca. Benim dedi Fred'im var. Bakın izleyiciler şöyle maçı hayal etsinler. Fred'i ceza sahası içinde gördük mü? Az.
Yani hatırlamıyorum bugün.
Görsek dahi. Gitti geldi maç. Çünkü bugün burada oynadı. Yani şu oluyor. Antalya gibi bugün gördüğümüz Antalya gibi pas yapan takımlarda yeterli olmuyor.
Tehdit edenler.
Bir de işin kötü tarafı diğer taraftan da senin artıların gidiyor. Fred'in hücum gücü azalırken Szymański'nin de azalıyor. Fenerbahçe Crespo'dan sonra alalım Crespo'yu buraya. 2-2 oldu maç. Gelelim Crespo'ya.
Geliyor hocam.
Fred'i biraz öne çıkardı. Bunu da çıkardı. Hani Antep başından sonra 4-1-4, 4-3-3 dönemi gibi ve baskı kurdu.
Evet, 4-1-4-1. Evet, evet.
Bir baktık Ferdi de geldi buralara. Dolayısıyla gözüken şu, Fenerbahçe yapılanırken tek ön libero'ya göre yapılanmadı. Anlatabildim mi?
Evet, ikiliye.
Ben ikiliyle oynayacağım dedi. O yüzden de hemen Arao'yu yolladı. Yoksa Arao İsmail'le hangisi oynasa benim için fark etmeyecek bir oyuncuydu.
Zaten
Ama onun dışında terk edilmiş Crespo'nun veyahut da Zayt'ın tek oynamayacağını biliriz. O zaman mevcuttan bakayım dedi. Hoca dedi ki oyuna giren diğer stoper neydi? Oyunu 3'e getirip Djiku'yu geldi ortaya koydu.
Djiku.
Hazırlanırken A santrafor var, B santrafor bırakmadı.
4 tane iyi stoperi var Türkiye şartlarında. Sağ tarafa baktığım zaman Osayi Ferdi dönüşünü oynarım. Mert Müldür var dedi.
Tabii.
Sol tarafta da aynı şekilde. Böyle planlama yaparken iki ön libero kafada olduğu için sıkıştı kaldı. Avrupa maçları da yaklaştı. Yaklaşınca da Ali Bey açıklama yaptı. Dedi ki yetişme şansımız zor olabilir ama 15'ine kadar zamanımız var. Oraya oyuncu almamız lazım dedi. Şimdi bu bir kriz yarattı.
Crespo'yu bırakmadılar tabii.
Şimdi doğru yaptılar.
Evet.
Ama bu kriz çok dillendirildi. Doğru değil. Çünkü bu takım iyi bir kadrosu var. Ali Koç'un geldiği günden beri en iyi kadrosunu yaptı.